Onelee Yazılım'dan herkese merhaba. Onelee Profesyonel Sürüm Bütçe İşlemleri menüsünde personel tablosu ile ilgili bilgi aktarımı gerçekleştireceğiz. Personel tablosu için One menüden Bütçe İşlemleri menüsündeki personel tablosuna tıklayarak ulaşabilirsiniz. Personel tablosunda girmiş olduğunuz personel bilgilerini görebilirsiniz. Alttan ekle diyerek yeni bir personel bilgisi girişi yapabilir. Değiştir diyerek girmiş olduğunuz personele ait bilgileri değiştirebilir. Sil diyerek giriş yaptığınız personeli silebilirsiniz. Ekle diyelim ve yeni bir personel ekleyelim. Personel adı Ebru Aydın olsun. Alt kısma personel TC kimlik numarasını giriyoruz. Personel telefonu girebilirsiniz. Maaş ve maaşın ödeneceği gün bilgisini giriyoruz. Maaş 4500 TL diyelim. Her ayın 15'inde ödenecek şekilde belirtelim. Alt kısma bulunduğu departman kodunu, personel iş kodunu ve personel tip kodunu girebilirsiniz. Not kısmına da personelle ilgili not bilgisi girebilirsiniz. Kaydet dediğinizde personel girişiniz kaydedilmiş olur. Sayfada mouse'a sağ tıklayarak yine ekle, sil, değiştir işlemleriyle personel girişleri yapabilirsiniz. İşlem ekleden seçmiş olduğunuz personel için alacak dekontu oluşturabilir, nakit ödeme gerçekleştirebilir ve giden havale veya EFT işlemi yapabilirsiniz. Kerim Esen için 4000 TL'lik nakit ödeme gerçekleştirelim. Nakit ödemeye tıkladığımızda belge numarası, belge tarihi ve ödemenin yapılacağı personel seçilmiş olur. Kullanıcı kısmından S seç'ten kullanıcı seçimi yapabilirsiniz. Kasa açıklamasında S seç'ten işlemin yapılacağı kasayı seçip özel kodda S seç'ten özel kod seçimi yapabilirsiniz. Özel kod tanımlarında alttan ekle diyerek özel kod ekleyelim. Özel kod için gruba prim yazalım. Özel kod olarak da maaş primi diyelim. Açıklama kısmına da maaş prim ödemesi diyelim.
Kaydet dediğimizde gruplara prim, özel kod olarak maaş primi ve kod açıklaması olarak da maaş prim ödemesi şeklinde özel kodu oluşturmuş oluruz. Bu şekilde özel kodlar oluşturabilirsiniz. Seç deyip oluşturduğumuz özel kodu ekleyelim. Özel hesap kodunda da S seçten özel hesap kodu ekleyebilirsiniz. Alt taraftan ekle diyerek giderler hesap kodunun altına maaş ödemesi şeklinde gider ekleyelim. Giderler hesap kodu 99 99.04 olarak maaş ödemesi diyelim. Hesap kodu olarak da 99'u belirtirsek alt hesap bilgilerine giderler eklenmiş olur. Kaydet dediğimizde giderlerin alt hesabı olarak maaş ödemesi eklenmiş olur. Bu şekilde seçtiğimizde özel hesap kodunu da eklemiş oluruz. Açıklama kısmına personel nakit ödeme için açıklama girebilirsiniz. Personel primli maaş ödemesi diyelim. Tutar olarak da 5000 TL'ye girelim. Kaydet dediğimizde seçmiş olduğumuz personele nakit ödemeyi gerçekleştirmiş oluruz. Hesap hareketlerine baktığımızda personelimiz adına yapılan işlemleri görüntüleyebiliriz. Alttan raporla diyerek personel hesap ekstresinde yapılan işlemleri ekrana yansıtabilir ya da yazdırabiliriz. Ekran dediğimizde personele ait yapılan işlemleri hesap ekstresinde görüntüleyebiliriz. Tasarla diyerek personel hesap ekstresini tasarım modülünden kendinize göre tasarlayabilirsiniz. Personel hesap ekstresinin tasarımı ile ilgili tasarım videomuzdan daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. İşlemi yine seçip yazdırdan işlemi yazdırabilir, değiştir diyerek yapılan işlem üzerinde değişiklik yapabilir, sil diyerek işlemi silebilir, ekle diyerek de yeni bir işlem ekleyebilirsiniz. Ekranın sol altında TCNO alanındaki alana personele ait TC kimlik numarasını yazarak personele daha kısa yoldan da ulaşabilirsiniz. Bütçe işlemleri menüsünde personel tablosu ile ilgili bilgi aktarımı gerçekleştirdik. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.